Dış politikada kendi tabanına ve Türk toplumuna yedirebildiği için, medyayı da kontrol edebildiği, algıyı kontrol edebildiği için dışarıda sonsuz tavizler veriyor. Söylendiği gibi işte Doğu Akdeniz, mavi vatan, asla vazgeçmeyiz, şuydu buydu derken o sondaj gemileri şimdi Akdeniz'de balık tutuyorlar Antalya Limanı'nda.
Mavi vatan doktrinini oluşturan emekli amiral de 3-4 gün önce gözaltındaydı.
Tabii hatırlayın o günleri. Aynen. Aynen işte o da bir parçası. Yani bir hafta 10 gün, 2 haftayı onunla geçiştiririz. Sonra arkasından bunu getiririz. Belki ondan sonra yine bir ara şey hatırlayın, İş Bankası hisselerinin hazineye devri falan.
Aa evet. Bu sıralar bayağı oldu.
Tabii canım.
Tekrar gelir herhalde bu sıralar.
Zaten darbe söylemi mesela her 6 ayda bir çıkıyor bir şeyden.
Evet.
İşte bak muhalefet bunu dedi, darbe ima etti falan. Bunların fakat işlemiyor artık. Yani anketlerde bir şey değiştirmiyor. Kendi partisi bile eleştiriyor bunları veya o konuya. Mesela geçen hafta kıyameti kopardılar darbe iması diyerekten bütün yandaş kanallar. Bu hafta tık yok. Çünkü onlar da pişman oldu. Belki de gün gelecek abi biz buna bodoslama dalmayalım, bir hafta sonra madara oluyoruz toplumun gözü önünde diyen AK Parti yandaşları da çıkacaktır. Eğer HDP kapatılırsa diyelim, sokulmazsa seçime, Güneydoğu seçmeninin nereye gideceğini ne Erdoğan belirleyebilir ne Kılıçdaroğlu. Meral Akşener'in tavrı belirler, söylemleri belirler diye düşünüyorum.
Tavrı belirler.
Bu da Erdoğan açısından büyük bir risk. Aslında CHP ile bu kadar uğraşmanın bir başka önemli nedeni İyi Parti tabanına sen bu adamlarla niye birliktesin mesajı verip, yani bunlar bana çırpınışlar gibi geliyor. Çaresizlik çırpınışları gibi geliyor. Para nerede pankartları? İşte çırpınışın en güzel sembolik örneği olarak kalacak bu devirde.